Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bir akın daveti aldım Killer Kalbi arkadaşımdan ve şimdi hızlıca akınımıza geçelim. Saat gördüğünüz gibi on ikiye on var. Dedim sağda solda varsa bir şeyler yakalayayım. Tabi bu esnada da Killer Kalbi bir Tapu Fini attı. Bakalım belki ilerleyen zamanlarda Tapu Koko ve Tapu Lele yakalama şansı da buluruz. O iki Pokemon çünkü bende yok. İnşallah onları da yakalarız. on iki kişi girdiğimiz için şu an çok hızlı bir şekilde Tapu Fini eriyor. Resmen eriyor şu an. Uf, çok kötü vurdu bana şu anda. Çok kötü vurdu. Canı çeyrek olmadan yarıyı geçti bile. Çok fazla adamla girdik ve baktığım kadarıyla da hep elli level, kırk yedi level. Pokemon'ları da tabii daha güçlü olacaktır. O yüzden de hızlı bir akın oldu diyebilirim şu anda. Bakalım inşallah yakalarız. Ve herhalde bitti bile yani. Yani bitti. Evet. Çok hızlı bir sürede resmen Tapu Fini eridi. Bakalım nadir şeker verecek mi? Bizim için biraz da nadir şeker önemli. Hızlıca hemen geçelim. Evet, üç tane nadir şeker verdi. on binde T P'mizi aldık. Hemen özete gidelim. Evet, on beş tane top verdi. Haydi bakalım. Altın raz meyvesiyle yakalamaya çalışalım. Haydi ilk topta, uf, çok kötü atış. Mükemmel attık bakalım. İlki çok kötüydü. İkinciyi mükemmel attık. Haydi gel, uğraştırma. Ve evet, ikinci seferimizde yakaladık. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Bir de değerlendirip dört yıldız çıkar mı? Haydi bakalım. Haydi bakalım. iki yıldız çıktı arkadaşlar. Ben iki yıldızı gönderiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. İyi günler dilerim. Esenle kalın.